İpleri ben kestim. Bunları tam ortalayarak her birini şöyle tam ortalayarak yarısını arkaya atıyoruz. Yarısını bizden tarafta şöyle tam ortadan standımıza iğneliyoruz. Her birini yan yana gelecek şekilde ama birbirinden çok uzakta olmayan, çok uzakta olmasınlar ve de iç içe yakın da olmasınlar. Şu şekilde yan yana dizeceğiz. Düz bir çizgi halinde dizelim bunları. Sonradan çalışırken daha rahat olsun işimiz. Şöyle şu şekilde ben size yakından da göstereyim. Şöyle yan yana dizeceğiz bunları. Hepsini dizdikten sonra tekrar göstereceğim size. İpleri dizdim bu şekilde. Yan yana, çok araları açık olmadan üst üste gelmeyecek şekilde yan yana dizdik. Örneğimiz burada. Ön hazırlığımız bitmiş durumda. İpleri kesmemiz, dizmemiz bitti. Şöyle anlatayım. Önce bizden tarafı olan kısmını öreceğiz. Bu taraf bittikten sonra, yani yarısı bittikten sonra bu karşıda gördüğünüz iplerle ters çevirip karşıdaki iplerle devam edeceğiz. Karışık durduğuna bakmayın. İpler karışmıyor. Karışsa da hemen açılabiliyor rahatlıkla. Başlayalım bakalım. Hepimize kolay gelsin. Evet, ön hazırlığımızı yaptık. Modelimize başlayacağız. Şu tepe noktalardan başlıyoruz örneğimizi yapmaya, örtümüzü yapmaya. Önce şu çizgileri yapacağız. Şöyle bu çizgileri yapmak için 6'şer ip kullanıyoruz. Birisi içinde hareketsiz, 5 taneyi onun üzerine saracağız. Evet, başlayalım. Şimdi şu şekilde hazırlayayım ben size. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ipimiz tepe noktamız. Yine bu ip birinci ipimiz. 2, 1, 2, 3, 4, 5 şu şekilde olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6. ipimiz diğer örneğin tepe kısmı. 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ipi alacağız. Böyle. 1, 2, 3, 4, 5 yanındaki 5 taneyle yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ipimiz. Ve bu şekilde. Burada bir tane fazladan karışmış. Şimdi başlayınca o düzelecektir. İlk birinciden başlıyoruz. Önce sarma düğümden başlayacağız. Sarma düğüm yapmak için çizgiyi hangi yöne yapacaksak hareketsiz ipimiz o elimizde olacak. Şimdi sola doğru yapıyoruz ve ip sol elimizde oluyor. Şu şekilde parmağımızın etrafında çevirip şöyle içinden çekiyoruz. Parmağımız, her ipi de unutmayalım, her ipi iki kez doluyoruz. Parmağımızın şu şekilde işaret parmağımızın üstünde tutup alttaki saracağımız ipi şöyle parmağımızın etrafında dolayarak şöyle içinden çekmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Her ipi iki kez doluyoruz dediğim gibi. Sonra yanındakine geçelim. Yine parmağımızın etrafında dolayıp şöyle çekiyoruz. Şu şekilde yuvarlak bir şekilde olacak şekilde aşağıya indiriyoruz ve iki kez yapıyoruz. Devam edelim yine parmağımızın etrafında dolayarak. Devam edelim yine parmağımızın etrafında dolayarak. Yatay bir çizgi olacak. Parmağımızın etrafını dolayarak içinden çekiyoruz. Buradaki püf noktası sadece şöyle yuvarlak bir şekilde aşağı inmesi. Bu çizgimiz bitti. Şimdi sağa doğru hemen yanındakiyle sağa doğru yapacağız. Yine 5 tane ipi dolayacağız buna. Bu sefer sağ elimize, çizgi sağa doğru, ip sağ elimizde. Yine aynı şekilde parmağımızın etrafında dolayıp içinden çekiyoruz. Parmağımızın etrafında dolayıp içinden çekiyoruz. Çok fazla sıkmayalım ve mümkün olduğunca örgüye yakın tutalım ipleri.
Ve 5. Şuradaki uzunluklarının eşit olmasını sağlayalım mutlaka. Birbirlerine eşit olsunlar. Bu şekilde şimdi yanındakini hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde şimdi tekrar sola doğru bir çizgi. Sonra sağa doğru yine bir çizgi yapacağız. Bu şekilde bu sırayı bitireceğiz. Birinci sıramızı bitirdik. Sarma düğümlerimizi yaptık bu şekilde. Şimdi ortalardaki kare düğümlere geçiyoruz. Kare düğümlerde şu ortadaki 4 ipi kullanıyoruz. Kare düğüm, ortadaki iki ip sabit. Önce sağdan başlayacağız düğümümüzü atmaya. Şöyle bir dört şekli yapıp soldaki ip üstte, şuradan çapraz ipi buradan çıkartıyoruz. Şuradaki boşluğu 1 santim kadar bırakmamız gerekiyor. Önce sağdan yapmıştık. Şimdi şu yuvarlağı soldan yapıyoruz. İçinden çıkartıyoruz. Mutlaka önce sağ sonra sol ya da önce sol sonra sağ. Hangisi kolayınıza gelirse olsun ama hepsi aynı yöne olması gerekiyor mutlaka. Sonra birinci düğümü yaptıktan sonra bu düğümün iki ipiyle hemen yanındaki iki ipi alıp dörtlüyoruz. Ortadaki ip yine ipler sağ, hareketsiz duracak. Şöyle bir dört şekli köşeden, bu üstte olacak mutlaka soldaki köşeden çıkartıyoruz. Sonra tam tersten şöyle sağdaki üstte bu sefer çıkartıyoruz. Şimdi hemen yanındaki dörtlüyle yapıyoruz. Önce yine sağdan soldaki üstte şu köşeden çekiyoruz. Sonra soldan.
En son düğümümüzde yine bir önceki şu üstteki gibi ortadaki 4 taneden. Yine şöyle yavaşça yapayım. Soldaki üstte. Evet, bu şekilde her birinin iç kısmında yapacağız. Evet, içlerindeki kare düğümleri de yaptık. <clears throat> Şimdi tekrar sarma düğümle devam edeceğiz. Mutlaka önce sırayla yapacağız sarma düğümler, sonra içlerindeki kare düğümler, ondan sonra tekrar sarma düğümlere devam edeceğiz. Şimdi bu şekilde aslında sarma düğümler zikzak çizgisi şeklinde oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken detay şuradaki uzunluklarla burada bıraktığımız uzunlukların aynı olması. Simetrik olması için bu şekilde olması gerekiyor. Ölçülere dikkat etmemiz gerekiyor. Yine 5 tane yukarıda yaptığımız, ilk sırada yaptığımız gibi 5 tane ipi sarıyoruz. Sonra diğer çizgimize önce sarma düğümle yaptığımız çizgiler, sonra aralarındaki kare düğümler, ondan sonra tekrar sarma düğümlü sıramıza geçtik. 5 tane sardığımızdan emin olalım. 6 tane olursa bir sonraki sırada yanlışlık olur, sökmemiz gerekir. Her seferinde kontrollü bir şekilde yapalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane sarmış olduk. Bununla 6. 6 ip üzerinden zaten devam ediyoruz her zaman. Hemen yanındakine geçiyoruz. Bu şekilde sırayı bitiriyoruz.
Üçüncü sıramızda yaptık. Aslına bakarsak şu şekilde baklava dilimi gibi duruyor. Ama tabi birleştirmiyoruz, kapatmıyoruz. Her çizgimiz zikzak olacak şekilde aşağı devam ediyor. Burada yaptığımız bu çizgilerin birbirinden uzaklaştığı her alanda kare düğümleri yapıyoruz. Yani çapraz gidiyor bir anlamda yaptığımız kare düğümler. Buradaki püf noktası sıranın şurada göründüğü gibi kenarda yarım kare düğümlerimiz var. Bunları birer tane yapıyoruz. En kenardaki 4 tane iple kare düğümü yapıyoruz. Burada da dikkat etmemiz gereken tam bu bitiş noktasında olacak bu düğümümüz. Tam ortada olması için. Evet. Ki en kenardaki 4 tane ile sadece bir tane kare düğüm. Sonra hemen şurada uzaklaştıkları yerde demiştim. Yine ortadaki 4 tane ile kare düğümümüzü yapıyoruz. Hep sağdan başlıyoruz düğümümüzü yapmaya. Dediğim gibi ya da soldan fark etmez ama hepsi aynı yönde olsun. Kare düğümümüz 4 iple oluyordu. Şimdi yanındakinden devam edeceğiz yine. Evet, üçüncü sıramız da bitti. Şu başta ve sonda gördüğünüz gibi yarım kare düğümlerimiz olacak. Şimdi tekrar sarma düğüme. Dediğim gibi sıralar bittikten sonra bir alt sıraya geçelim. Şimdi tekrar sarma düğüme devam ediyoruz. Zikzak çizgimizi yapmaya devam ediyoruz. Kare düğümümüz tam ortada kalmış oldu. Şimdi yanındakine. Sayılara mutlaka dikkat edelim. 5 tane saracağız.
Aslında modelimiz bu şekilde birbirini tekrar ediyor. Bundan sonrası zaten zikzak şeklinde sarma düğümlerimiz oluyor. Ortalarına birbirlerinden açılan her bölüme de kare düğüm yapılıyor. Tekrar göstereceğim şimdi size. Şunu da yapalım. Bu şekilde çalışıyoruz. Zikzak çizgiler sürekli devam ediyor. Her birbirinden uzaklaştığı bölüme kare düğüm yapıyoruz. Bir sıra 1, 2, 3, 4 tane şöyle kare düğüm oluyor. Bir altta sırada baştakiler yarım, ortada 3 tane oluyor. Ve etrafına sırayla zikzak çizgileri yapıyoruz. Bu şekilde bitene kadar, bu tarafın ipleri bitene kadar devam edeceğiz. Çalışmamızı bu şekilde bize doğru olan iplerle bir yarısını bitiriyoruz. Sonraki aşamada bu ipler modeli bitirdiğimizi düşünürsek sonra bunu şöyle örtüyü ters çeviriyoruz. Bu iğneleri zaten ilerledikçe çıkartıp birkaç yerinden sabitlemek de yeterli olacaktır. Evet, iğneleri çıkardık. Şöyle belli yerden bunları iğnelememiz yeterli olacaktır. Sadece hareket etmesin. Evet. Şimdi karşı kısmı biraz önce size söylediğim, özellikle hep aynı yönden olsun diye söylemiştim. Sağdan ve soldan, birincisi sağ, ikincisi soldan olacaktı. Buradaki sağdan başlayanlar direkt ilkine soldan başlayarak yapacak ki düğümler aynı yöne baksın. Hiçbir ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Sadece ters çevirip yaptığımız ipler bittikten sonra hemen karşısında o boşta bıraktığımız ipleri ters çevirip aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece burada farkımız Ben soldan başlayarak yapmıştım. Pardon, sağdan başlayarak yapmıştım. Burada ise soldan başlayarak yapıyorum. Ki düğümlerimiz aynı noktada olsun. Hepsi aynı yöne baksın. İlk önce sağdan başlıyoruz. Daha doğrusu sağdan başlayarak yapmıştık. Şimdi soldan başlıyoruz. Hep sağdan alışınca sonradan karıştırılabiliyor sağ sol. Ama buna dikkat edelim. Bütünlüğü bozulmaması gerek örtümüzün çünkü. Sol ve sağ. Hiç başka bir değişiklik yok bu tarafta da. Bu tarafı da ipler bitene kadar modelimizi aynen devam ediyoruz. Yine bu şekilde birbirinden uzaklaşan yerlere kare düğümleri, kenarlarda yarımlar var. Sonra sarma düğümleri yapıp sırayla devam edeceğiz.